Bugünkü videomuza sponsor olan Efray Scoring'e teşekkürler. Efray daha yeni bir oluşum olup insanların işini kolaylaştıracak analizler sunar. Efray Scoring borsa için kompakt bir temel analiz yapar. Çok sayıda temel veriyi göze çarpan bir şekilde sunarak farklı açılardan görmenizi sağlar. Sıkça kullanılan TradingView platformu ile entegre olup oluşturduğu veri grafikleri ve tablolar ile şirketler hakkında geniş bir bilgi verir. Sosyal medya platformları olan Twitter ve YouTube'da da aktiftir. Web sitelerinden kedileri hakkında daha çok bilgi edinebilirsiniz. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün Kiler Gayrimenkul tavan kapatmış arkadaşlar. Bu tavanın artık şerefine diyelim bir video yapmak yani artık uygun kaçardı herhalde. Bugün yine bir inceleme yapacağız. Aslında geçenlerde de bir Kiler videosu yapmıştım ama bugün biraz daha olumlu bir hareket yaparak kapattı. Bakalım. Yani Kiler çok sever böyle bir gün güldürmeyi, bir gün süründürmeyi. O yüzden beraberce olabilecek ihtimallere şöyle bir bakalım. Şimdi Kiler'in grafiğinde birazcık farklı bir durum var arkadaşlar. Genelde baktığımız hisselerden farklı bir durum var. Daha uzun vadeli bir Fibonacci çekmeyi bunda tercih ediyorum diyelim. Bu Fibonacci'nin en hani mantıklı, en çok uyuyan, eden Fibonacci olduğunu düşünüyorum. Ve döndüğü yerin tam aslında şurada döndüğümüz yer biliyorsunuz ki Ekim 2020'de tam buradaki 1618 Fibo'ya geliyor. Hani güzel bir Fibo, güzel bir yerden çekmişiz. Gerçekten güzel yakalamışız. O öylece kalacak o yüzden. Bir bu. İki de şu aşağıdan gelen trende baktığımızda tam Mart'la beraber aslında burada bayağı aşağıda ta 70 kuruşlarda falan filan bir trend desteği var. Aslında bu eğer de hani bu 1.57 bölgesinin üzerine çıkamamış olsaydı Kiler Gayrimenkul bu bölge belki de olabilirdi diyebilirdik. Ama ne endeksin gidişatı ne hissenin gidişatı böyle bir durum barındırmıyor arkadaşlar. Tamamen şu bölgedeki 1.57 yani bir Fibonacci noktamız artık taş gibi bir destek haline gelmiş. Şuradaki Fibo'ları görün, kaydedin vesaire diye şöyle bir gösteriyorum. Siz orada dondurursunuz videoyu. Ve ben buradaki kısa vadeli hareket içerisine geliyorum. Bilen arkadaşlar vardır, takip eden arkadaşlar vardır. Twitter'dan zaten ben bu arkadaşı aslında yorumluyorum.
En azından haftada bir iki defa kilere baktığımız oluyor yani grafik içerisinde Twitter'dan. Ya Twitter'dan bakmak çok daha kolay arkadaşlar. Çok daha pratik YouTube'a video koymaktan. Piyasanın kapalı olması gerekiyor çünkü biliyorsunuz. Buraya rahat bir şekilde video koyabilmek için. Şimdi bir gelelim 4 saatlik grafik içerisinde. Şimdi baktığımız zaman buradaki 1.618 zaten çok kuvvetli bir dirençti biliyorsunuz. Buraya yani bir iğne atıp oradan beri aşağı doğru hareket var kilerinde. Yani bu çok normal açıkçası. Ama şuradaki 1.57 bölgesi hani Fibonacci bizim için 10 numara bir destek olmuş. En kötü, en yapış yani böyle alt tarafa yapıştığı zamanlarını bile bunun altına inerek geçirmemiş kiler. Hani kilerde az önce söylediğim gibi geller gitler çok olur. Ama böyle güzel ve uyduğu şeyler de vardır. Oradaki Fibonacci gibi, buradaki Fibonacci gibi. Hani bunlara güzel uyar. O şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada devasa bir üçgen oluşumu vardı biliyorsunuz ki. Buradan gelen bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend ile burada bir ikili dip oluşturarak ama ikili dipten sonrası yani ikili dip diye de biliriz aslında. Hani demeyebilirsiniz. Sadece bir düşen kırılmış, test yapılmış, ondan sonra yukarıya gitmiş diyebilirsiniz. İkili dip olarak görmek için biraz fazla oyalandı açıkçası. Yani o yüzden onu yokmuş gibi de varsayabilirsiniz. Buradaki kırılımdan sonra şurada bir yeniden test etti kırdığı yeri. Sonrasında daha aşağı inerek şu noktada dediğim gibi bu dip bölgesini tekrar test etti. Neydi bu bölge? Şu 1.57 1.61 diye işaretlemiştim. Bu dip aralığı. Bundan beri şöyle bir kanalımız vardı bizim. Bu kanal içerisinde Kiler Gayrimenkul hareket yapıyordu arkadaşlar. Ya ben hani hisselere kızmayı, hisselere vay bunun işte patronu hırsız mırsız falan filan. Girdiğiniz zamana bağlı arkadaşlar. Sadece girdiğiniz zamana bağlı. Eğer zamanlamayı iyi tutturmuşsanız buradan yeniden desteğinden alıp ondan sonra şu an kâra kâr demezsiniz. Hani 1.60'lardan düşünsene aldığını. Kâra kâr demiyorsun şu anda. Mesela örnek veriyorum yani. O yüzden hisseleri hani duygusal bir şekilde bakmamak lazım diye düşünüyorum. Burada da hani biliyorum kilerden yana şikayetçi olan pek çok insan var ama mantık çerçevesinde hareket edelim lütfen. O şekilde inceleyelim. Şimdi baktığımız zaman burada bir kanal oluşumu görüyoruz arkadaşlar. Kanal ama dar bir kanal. Şimdi dar bir kanal genellikle hani çok uzun sürmez. Geniş bir kanala göre daha kolay kırılır diye söyleriz. Her zaman biliyorsunuz ki.
Bu kanal burada bakın oluşum yeri üst trendi Nisan'dan itibaren, alt trendi Temmuz'dan itibaren ve bu şekilde hareket yapmaya devam etmiş. Gayet güzel bir şekilde uyarak şurada bir hareket yapmış. Ya bu kilerle ilgili uyardığım yer tam olarak buydu. Fitil atmaya bayılır. Yani fitilci, öyle söyleyeyim. Fitile bayılır. Bir önceki haftayı da herhalde bak yine görüyor musun? Yani 2.40'a kadar fitilini atmış, <laughs> ondan sonra yine 2.10'a kadar geri gelmiş. Yani kiler çok sever arkadaşlar böyle şeyleri. O yüzden kilerde hacimli mum ve günlük kapanış isteriz özellikle. Mesela bugün baktığımda şurada bir 2.32'de bir bölge vardı. Bu bölgenin üzerine gitmiş ve hacimli bir kırılım getirmiş. Bakın baktığımızda burada hem 2.32 alanı aşılmış hem de burada kanalın üst trendi aşılmış. Kanal nereye geliyor? 2.38. Şimdi 4 saatlik grafikteyim arkadaşlar. Kırdığı yeri test etmek isterse 2.39, 2.38 buraları test edebilir. Bundan sonraki durumu içerisinde de. Ama özellikle şu 2.32 bölgesi biraz arızalı bir yerde. Burayı geçmesi gayet güzel bir şey. Burayı geçip üzerinde kalması gerekiyor arkadaşlar. Eğer şayet buranın üzerinde kalabilirsek, bakın şöyle yeniden ya da günlük grafiğe geçmeyelim. Ben şöyle çekiştirip göstereyim. 2.60 bölgesi arkadaşlar. 1.272 Fibomuz ta 2.60 bölgesinde ve dahi hani şuradan kısa vadeli bir Fibo çizmeye kalkar isek bakalım, beraber arayalım. Güzel uyduğu bir yer bakalım. Şöyle baktığımızda bakın bu da gayet güzel uymuş, görüyor musunuz? Kısa vadeli Fibonacci çiziyorum burada. 618'e gayet güzel gelmiş, dokunmuş burada. Bu bölgenin aşılması halinde şu 2.60 dediğim bölge aşılırsa bu Fibonacci içerisinde de böyle bir durum var arkadaşlar. Genellikle kısa vadeli ve uzun vadeli Fibonacci'ler bazı noktalarda kesişir. Mesela örnek veriyorum. Şurası acayip kuvvetli bir direnç bölgesidir. Aynı şey, aynı örnek mesela endeks grafiğinde de var. Endeks grafiğinde de 1946-1972 aralığı mesela çok kuvvetli bir direnç diye söylerdik. Bunu özellikle açtım. Buraya da çok yakınız. Yine bir rekor. Endeksten yine bir rekor. Ama şuraya biraz dikkat edelim arkadaşlar. Buraya doğru direnç alanına doğru gelmeye başladık. Burayı aşabilirsek de buraya bakacağım ben. O şekilde söyleyebilirim. Burada endeks içerisinde olan hareketleri de. Şimdi kilere geri dönelim.
Kilere geri döndüğümüzde şu Fibo'ya gayet aslında güzel bir uyum sağlandığını görüyorsunuz. Bakın şimdi teker teker göstereceğim buradan arkadaşlar. Burada bakın mıknatısımızı kapatalım. 382'den satış. Ondan sonra 382 aşılmaya çalışıyor. Bakın 3-4 defa kısa bir vade içerisinde baktığımızda kırılmış, yukarı 0.5 Fibo'da zorlanmış, aşmış, kanalın altını test ederek tekrardan. Bakın burada 382'ye test var, 0.5'e test var. Ya bu Fibo gayet güzel bir Fibo, öyle söyleyebilirim en azından. 618 tekrar test etmiş. Yeniden aşağı gelip kanalın trendini yeniden test ediyor. Yukarı doğru bir hareket ve bize burada bir Fibonacci noktamızı çiziyor. Sonra yine 618'den ve kanalın ortası zaten neredeyse burası. Gayet güzel, gayet nizami bir şekilde yukarıya doğru hareket görmüşüz. Kapanışımız şu anda bu 2.43 bölgesinin üstünde. Eğer ki Kiler yarın da güzel bir hareket yaparsa, yani arkadaşlar şuradaki Fibonacci noktaları yani niye olmasın dedirtiyor bana. Şu anda açıkçası borsadaki neredeyse her hisse aslında ucuz ve çünkü bu niye gerçekleşti? Döviz çok yukarı gittiği için, TL çok değer kaybettiği için ve bunları TL ile alıyorsunuz doğal olarak. Yani eskiden bir döngü vardı biliyorsunuz ki. Döngü neydi? Eğer döviz artıysa bir gün içerisinde o zaman borsa eksi olurdu. Ters işlerdi birbirine yani. Ters bir orantı vardı. Ondan sonra ne oldu? Bu şeyden uzaklaşıldı. Bu orantıdan uzaklaşıldı. Şu anda döviz çok yukarı gittiği için borsa ona yetişmek için aslında yukarıya doğru bir hareket yaptı sert bir şekilde ve hala da yerini bulma çabası içerisinde ki dövizde de aslında karışık bir durum var. Mesela sanal dolara baktığımızda 16 civarına kadar geldi dolar aslında ama gerçek dolar o aşamalara gelmemiş görünüyor şu anda. Baktığımızda 14 seviyesine çok yakın duruyor. Aslında sanal dolarla gerçek dolar arasında bile bayağı bir fark var şu anda. Ya bu dolar ya bu döviz, hatta döviz diyelim genel bir şey olsun. Bu döviz durumu bir netleşmeden borsa içerisinde de her daim bir durum olacak arkadaşlar. Netleşmeyen bir durum. Çünkü ya bu gösterdiğim yer mesela direnç alanı olarak burayı öngörmek gerekiyor. Buraya bakmak gerekiyor. İşte dövize bakmak gerekiyor. Yukarıda mı aşağıda mı? İşte elinizdeki ise hani endekse çok mu uyuyor, uymuyor mu falan filan. Bunlara bakmanız gerekiyor maalesef. Ama şu anda kiler için konuşacak olursak ben hareketlerini olumlu görüyorum. 2.32 Altında kapanış yapmadığımız sürece günlük kapanış bir sıkıntı yok diyorum. Daha da arttırıyorum. 2.43 civarında kapanış yapmak, ya buranın üstünde kapanış yapmak şahane olur diyorum. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Buradaki kısa vadeli Fibo'nun hedefleri de zaten burası. Bu şekilde söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum tekrardan. Görüşmek üzere arkadaşlar.